Merhaba arkadaşlar, hemen diksiyon çözümlemesine başlıyorum.
Burada yapılacak kutlamada
Burada yapılacak. Bakınız burada dememiş. Burada demiş olsaydı harf atlaması kusuru olurdu. Burada yapılacak. Yapılacak şeklinde yazılır. Harf daralması kuralı gereği yapılacak şeklinde telaffuz ederiz. Tekrar dinleyelim.
Burada yapılacak kutlamada geçit töreninden sonra Ankara'daki öğrencilerden oluşan gruplar Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'nin
Evet, Cumhuriyet'teki ikinci U uzundur. Unutmuyoruz. Tekrar dinleyelim.
Türkiye Cumhuriyeti'nin varoluşunda gösterdiği olağanüstü dehayı
Bakınız burada bir hata olmuş. Olağanüstü deha. Gereksiz sözcük kullanımı olmuş. Dehanın anlamı, deha insan zekasının, insan kişiliğinin erişebileceği en yüksek düzey, dahilik. Peki olağanüstü ne anlama gelir? Alışılmıştan, benzerlerinden farklı olan fevkalade. Bakınız ikisi de zaten aynı anlama gelir. Yan yana kullanılması gereksiz sözcük kullanımı olmuş. Olağanüstü ya da deha biri kullanılabilirdi. Devam edelim.
ve bayramın sevincini yansıtan renkli,
Renkli, renkli, kapalı e telaffuzu var. Dikkat edelim. Renkli değil, renkli.
renkli, hareketli ve müzikli gösteriler sunacaklar.
Sunacaklar. Yazılışı sunacaklar. Harf daralması kuralı gereği sunacaklar şeklinde telaffuz edilir. Hoşça kalınız.